yirmi sekiz yıl sonra işgalden kurtarılan Azerbaycan'ın kadim şehri. Şimdi Şuşa'ya gideceğiz. Ermenistan'la yaşanan savaşta Baykar'ın milli teknoloji ekipmanları Azerbaycan'ın en büyük güçlerinden biri olmuştu. Zamanında Paşinyan'ın oyunlar oynadığı Cıdır Ovası özellikle de önemli bir noktaydı. Şimdi o topraklar Azerbaycan kontrolüne geçti. yirmi dört ekibinden Melis Bakangöz orada, yanında bir de kıymetli konu var. Sözü kendilerine bırakalım.
Azerbaycan'da Şuşa'dayız ve burası yirmi sekiz yıl sonra işgalden kurtulan şehir. Şimdi tabii biz burada Cıdır düzündeyiz aslında bir yandan da hem siyasi hem de e, gerçekten önemli bir noktadayız. Yanımızda şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır var. Hemen sormak istiyorum efendim, Şuşa'ya ilk defa mı geldiniz?
Evet, benim ilk ziyaretim, malumunuz Teknofest vesilesiyle Azerbaycan'dayız. Türkiye'miz dışında ilk Teknofest'i elbette kardeş ülkemiz, kardeş şehrimiz Bakü'de düzenliyoruz. Ve Teknofest'in ikinci günü sabahın çok erken saatlerinde Teknofest paydaşlarımızla, Milli Teknoloji Hamlesi'ndeki yol arkadaşlarımızla hep birlikte Şuşa'ya geldik, Karabağ'a geldik. Şuşa gerçekten çok etkileyici bir şehir. Ee, Allah inşallah e, pek çok vatandaşımıza buralara gelmeyi nasip etsin. Ee, Hem tarihi bir şehir, Türk dünyasının bir kültür şehri, adeta kültür başkentlerinden biri. Hem de doğa güzellikleriyle insanı çok etkileyen bir şehir. Buraya geldiğimizde gerçekten uzun süren işgalin ardından yeniden buranın hürriyete kavuşmasının heyecanını, coşkusunu yüreğimizde derinden hissettik. Ve bu süreçte Azerbaycan'ın şanlı ordusunun yanında Türk ordumuzun desteğinin, milli teknoloji hamlesinin bu sürece katkısının da kıvancını, onurunu iliklerimize kadar hissettik.
Şimdi Selçuk Bey de burada tabii aslında hem size hem onlara gerçekten büyük bir ilgi var diyebilir miyiz? Neler gözlemlediniz?
Selçuk Bayraktar gerçekten buranın kahramanı. Ee, sadece burada değil, Bakü'nün tüm sokaklarında e, muhteşem bir ilgiyle e, takdir ediliyor. E, tabii Selçuk Bayraktar'ın şahsında Türk milletine olan sevginin, e, ilginin, hürmetin ne kadar büyük olduğunu da görüyoruz. Biz e, iki devlet bir milletiz sözünün e, bizzat hakikat olduğunu da e, burada gözlemliyoruz.
Aslında Şuşa'ya girişte hem Türk bayrağını hem de Azerbaycan bayrağı bulunan evleri de gördük bir yandan.
E, evet, gerçekten öyle. Şunu gördüm ben. E, nasıl ki Azerbaycan'ın hüznü bizim hüznümüzse, üzüntüsü bizim üzüntümüzse, derdi bizim derdimizse, sevinci bizim sevincimizse, bizim başarılarımızı da onlar, Azerbaycanlı kardeşlerimiz bizzat kendi başarıları olarak görüyorlar. Azerbaycan'ın çocukları bizim Teknofest'teki milli teknoloji hamlesi sistemlerimize, milli uçaklarımıza, milli teknoloji ürünlerimize dokunurken bunlar benim ürünlerim heyecanı hissediyorlar. Bu heyecanı onların gözlerinde görüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır yayın konuğumuzdu ve dediğimiz gibi Şuşa'dayız şu anda, Cıdır Düzü'ndeyiz aslında ve burası siyasi olarak da konum olarak da gerçekten önemli bir nokta. Çünkü burada pek çok pek çok zaman e, gündeme gelmişti. Hem Paşinyan'ın halay çekmesiyle biliniyordu hem sonrasında İlham Aliyev'in çıkıp burada ne oldu Paşinyan diye e, çağrıda bulunması, zafer konuşmasıyla biliniyordu ve son olarak da yirmi sekiz yıl sonra işgalden kurtulan Şuşa'da e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev burada bir kutlama yapmıştı. Yine buradan da biliyorduk diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.